Hands! Hands up!
Oh, he's got a gun! He's got a gun!
Back up!
5 Haziran 2025 sabah saat 9'da Los Angeles polis ekipleri ölümcül silahla tehdit ihbarı üzerine Western Avenue ile Washington Bulvarı civarına sevk edildi. İhbarlarda bir adamın elinde mini pompalı tüfekle yoldan geçen araçlara silah doğrulttuğu ve insanları tehdit ettiği belirtildi.
Hey, drop it! Drop it! Hey, drop it! Drop it! I got it.
Olay yerine ulaşan memurlar 37 yaşındaki Roberto Gonzalez Flores'i kaldırımda yürürken fark etti. Elinde gerçekten bir silah vardı. Kısa namlulu, namlu kısmı kesilmiş bir tüfeği andırıyordu. Polisler defalarca silahı bırakmasını istedi ama Flores hiçbir uyarıyı umursamadı.
Drop the gun! Drop the gun! Drop the gun!
Hey, give him. Hey, double 40, double 40.
Bir süre sonra kaldırımdan karşıya geçti ve silahı kemerinin içine sokarak yürümeye devam etti. Ancak tehlike henüz bitmemişti. Aniden elini beline götürdü, silahı çıkardı ve polislerin üzerine doğrulttu.
40, 40, 40!
Hey, drop it! Hey, drop it! Drop it! Hey, drop it! Hey, get in the car!
Flores vurulduktan sonra kısa sürede gözaltına alındı ve olay büyümeden kontrol altına alındı. Olay yerinde yapılan incelemede ise aslında elindeki silahın gerçek bir tüfek olmadığı ortaya çıktı. Flores'in taşıdığı nesne metal bir boruydu ve görünüş itibarıyla pompalı tüfeğe benzemesi için özel olarak şekillendirilmişti.
40's up and ready! 40, 40, 40. Stop! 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 Get down on the ground! Stop! Put your hands up! Get down on the ground!
4 Temmuz 2025 Orlando. Bağımsızlık Günü kutlamalarının sürdüğü akşam saatlerinde Crossroads Court adresinden gelen bir ihbar, silahlı bir kişinin insanları tehdit ettiğini bildiriyordu. İhbara göre 22 yaşındaki Zion Skepel çevresindekilere silah sallıyordu.
Get down the ground! Get down on the ground! Get down on the ground! Do it now! Stop! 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 Get down! I'm gonna shoot you! I'm gonna shoot you! Get down on the fucking ground! Get down on the ground! I'm gonna fucking shoot you! Roll on your stomach! Roll on your stomach! I'm gonna fucking shoot you!
Roll on your stomach.
I'm on my stomach, sir.
Keep your hands out or I'm gonna fucking shoot you. Put your hands behind your back.
Tam apartman kapısına yönelmişken birden durdu ve elini arkasına doğru uzattı. O an ne çıkaracağı belli değildi. Polis silahını çekti ve yere yatmasını emretti. Bu kez Skepple emre uydu ve etkisiz hale getirildi. Yapılan üst aramasında üzerinde 31 mermilik uzatılmış şarjörlü bir tabanca bulundu. Ayrıca yanında bir miktar esrar da taşıyordu.
He got zero in his pants.
No.
Stop, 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 stop! Get down! I'm gonna shoot you! I'm gonna shoot you! Get out of the fucking ground! Get down on the ground! I'm gonna fucking shoot you!
Skepple, uyuşturucu bulundurma ve polise mukavemet suçlamalarıyla gözaltına alındı. Kimse yaralanmadı ama olay bir polis için bir saniyede ne kadar çok şeyin değişebileceğinin adeta kanıtıydı. Chicago 29 Mayıs 2025. Chicago polisi devriye halindeydi. Her şey sokak ortasında bir kişiyi sorgulamak istemeleriyle başladı. Ama 19 yaşındaki Nathaniel Fejerang polisin yaklaşmasıyla bir anda koşmaya başladı.
Fucking reach!
Kısa süre içinde yakalandı. Ancak teslim olmak yerine direnmeye başladı. Olay bir anda fiziksel mücadeleye dönüştü ve o anda bir el silah sesi duyuldu. Kurşun bir polis memurunun bacağına isabet etmişti.
Andrew, stop!
O an yaşanan kaosun ortasında başka bir polis memuru silahını çekti ve Fejerang'a ateş etti.
Ambulance! Andrew's hit! Andrew's hit! Andrew's hit!
Tourniquet! One offender down!
This leg, this leg!
Up, high, high, high!
North Avenue at Foster and South Alley, North Avenue, Colon.
256 380, got one. Got one offender down, got one weapon recovered.
Oh my God.
A timestamp for the tourniquet squad. Hey, offender's here, I got a gun right here. Hey, I shot, okay. All right. Close the door.
Ah! You hit anywhere else, Andrew?
Take his vest off, take his vest off.
I only want to lie.
We got to sweep. Hey. I got it. Hey, I'll go over there, guys. I'll go over there.
Looks like officers are
I got you,
I got you. I got you.
256 had officer shot in the leg.
You good, bro? Yeah, I see the.
It's right here. It's right here.
Yeah, I see it. I see it.
I gotta apply first aid to this guy, man.
I cut pants, bro.
Hey. Dude, he shot in the head. He shot in the head.
Andrew, just focus on that.
It's okay. It's okay.
Are you able to lean up a little bit so I can take your belt?
Hey, I have to cut your pants, okay, bud?
If you are, just move left.
Fejerang ağır yaralı halde hastaneye kaldırıldı ama kurtarılamadı. Olay yerinde bir tabanca bulundu. Vurulan polis memuruysa aynı gün hastaneden taburcu oldu. Teksas 1 Haziran 2025, saat akşam üzeri. El Paso polisi gelen bir ihbar üzerine 6400 numaralı Pasovia sokağına yöneldi. İhbar, devam eden bir aile içi şiddet olayıyla ilgiliydi. Memurlar sessizce o yöne ilerlemeye başladı. Tam o anda evin kapısı açıldı. İçeriden çıkan adam elinde bir silahla doğrudan polisleri hedef aldı. 35 yaşındaki Salvador Valdiviezo'ydu bu kişi.
On the ground now! On the ground! I'm hit! I'm hit! Ah, fuck. Fuck. Okay. I put my tourniquet on, okay? Fucking hell. Fuck. Fucking hell.
You have?
Let me see your hand.
Hey! Shots fired, shots fired. Put the gun down!
Valdiviezo vuruldu. Ancak bir polis memuru da bacağından yaralandı. Hemen hastaneye kaldırıldı ve durumunun stabil olduğu açıklandı. Valdiviezo da hastaneye götürüldü ama aldığı kurşun yaraları nedeniyle hayatını kaybetti. Valdiviezo'nun Las Cruces'teki Three Crosses bölge hastanesinde hemşire olarak çalıştığı ve geçmişte ABD donanmasında görev yaptığı öğrenildi.